Arkadaşlar banka açıldı biliyorsunuz. Hemen şimdi bankamıza gidiyoruz. Zaten bankanın içerisini gezmişsinizdir eminim ama ben size bir şeyler göstereceğim. Arkadaşlar bakın buralarda bir sürü bir şeyler var, tamam mı? Şimdi size çok güzel bir sır göstereceğim ve bu sırla birlikte ne yapacaksınız arkadaşlar? Harika bir laptopun sahibi olacaksınız. Sen gel bakalım. Şimdi bunu sana veriyorum. Tamam. Sen de bana bir kağıt vereceksin. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi sizi ücretsiz çok güzel bir laptop sahibi yapacağım. Bu gizemi kimse yapmadı. Ben yaptım. Şimdi ver bakalım. Hanımefendi siz de şunu onaylar mısınız lütfen? Teşekkür ederim. Arkadaşlar bakın burada bir kredi kartımız var. Bunu şuradaki kırmızı noktaya gösterdiğimiz zaman bakın bize bir kupa ve çok güzel bir laptop veriyor. Gördünüz mü? Seval ablanızın bu kıyağını unutmayın, tamam mı canlarım benim? Seval ablanız sizin için burada bilinmedik gizemleri çözüyor. Şimdi şurayı açacağız arkadaşlar. Orada da çok güzel bir kristal şeyimiz var. Takımımız var. Kristal çok güzel bir elmas görünümlü bir takımımız var. Şimdi onu da açacağız. Arkadaşlar şimdi hemen şöyle gidiyorum. Bana bir tane... Pardon beyefendi, özür dilerim. Şöyle bir saniye sizi rahatsız ediyorum. İlk önce şu Seval Games, gel bakalım canım. Seval Games en son ne haldeydi arkadaşlar hatırlamıyorum. Seval Games en son sen gelin olmuşsun. Şunu al bakalım eline. Şimdi bir tane daha gizemimiz var. O da şurada. Evet, bir tanesi de burada. Arkadaşlar bir diğeri de neredeydi? Sen şöyle geç bakalım yerine. Bakayım. Bir diğeri de. Ha pardon arkadaşlar, bir diğeri de şuradaydı. Kız neredeydi? Ha şunların arkasındaydı. Şunu da alalım. Şu buraya, bu buraya ve bu da buraya. Evet arkadaşlar bizim çok güzel bir resmimiz oldu. Arkadaşlar şimdi şu çerçeveyi buraya getiriyoruz. Masasına bırakıyoruz. Evet arkadaşlar bu nasıl güvenlik ya? Hırsıza benziyor, tipine bakın. Ben bu güvenliğe hiç güvenmedim. Hiç güvenilir bir güvenlik gibi durmuyor. Arkadaşlar buraların da tabii ki de şifresi var. Hemen şurayı da yapalım. Arkadaşlar burası yıldız olacak. Şimdi hemen şunu da yapayım. Ablanız sizin için ay üçgen olacak. Şurası şöyle. Bakıyorum. Burası da böyle üçgen değil. Yıldız, üçgen, yuvarlak olacak arkadaşlar. Yıldız. Ay baştan döndük. Yıldız, üçgen, yuvarlak olacak arkadaşlar burası. Üçgen ve yuvarlak. Umarım doğru sıralama yapmışımdır.
Yuvarlak. Açılmadı. Arkadaşlar burayı açamadım maalesef. Aslında ben buranın gizemini biliyordum ama unutmuşum. Yani burada Seval ablanız size çok güzel bir laptop ve çok güzel bir suluk, artık Stanley ya da termos, siz ne derseniz öyle bir şeyin sahibi yaptı. Hemen gidiyoruz ve gelen paketlerimizi inceliyoruz. Bakalım bize neler gelmiş yeni. Arkadaşlar ücretsiz dışında bir de ücretli dışında bir de ücretsiz paketlerimiz gelmiş. Giftlerimiz gelmiş yeni. Hani bana niye gelmemiş? 2024 mi yazmam gerekiyor? Arkadaşlar bunlar 2024'te kalmış. Biz 2025'teyiz. 2024 yazısının üstüne tıklamam gerekiyor. Bakıyorum. Çok güzel yeni kıyafetlerimiz gelmiş. Acaba bunlar daha önce bize çıkmamış mıydı? Bakayım. Arkadaşlar bunlar zaten burada olan paketler. Şu kirazlı benim size söylediğim takım gelmiş arkadaşlar. Kirazlı takım gelmiş. Seval ablasının videolarını izleyenler bilirler. Seval ablanız ne demişti? Çok güzel bir takım gelecek. Kiraz konseptli takımlar gelecek demişti. Tabii ki de Seval ablanızın söylediği gibi oldu. Orada birine giydirecektim, vazgeçtim arkadaşlar. Siz bana söyleyin abla o takımları şunu da deneyin diyeyim. Ben de onu da deneyeyim. Şimdi gelelim ücretli paketlerimize. Avatar World'e sürekli para veriyoruz. Sürekli para veriyoruz. Avatar World bizim bütün paramızı alıyorsun. Hemen gelelim mücevher arabamıza bakalım. Arabamızın içerisinde neler var. Oo arkadaşlar. <gasps> O ne ya öyle? İki çanta para. İnanamıyorum. Ne kadar çok. Oo altın kedi. Arkadaşlar bunun bir gizemi olabilir mi? O altın kedinin bir gizemi olabilir mi? Bence bu altın kedinin bir gizemi var arkadaşlar. İnanamıyorum. Sevalciğim gel bakalım canım. Seval Games seni şöyle güzel bir giydirelim hayatım. Şöyle mis gibi hazırlan da sen şu an çok zengin görünüyorsun zaten. Sen bir gelinsin. Şunu parmağına tak canım. Tak bakalım parmağına. Aferin sana. Bileklik mi artık neyse o da. Şunları da tak bakalım. Uf, ne kadar havalı oldun kız sen öyle. Oo arkadaşlar takımı bile. <gasps> Ay buna bayıldım. Bu çok güzel arkadaşlar. Gördünüz mü? Yeşil zümrütlü bir taç. Çok güzelmiş. Selena'da bununla ilgili bir sihir, bir gizem yapabiliriz. Bunlar neymiş? Bunları istemiyoruz. Altınlarımızı çantaya koyalım. Kimse almasın altınlarımızı.
Bunlar güvenlik kıyafetleri. Bunları istemiyorum. Ve altın gitar. Bu neymiş? Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyor musunuz? Ha şöyle gitarımızı koymak içinmiş. Özür dilerim. Bakalım çalalım. Wow, çok güzel. Canım benim bu kıyafetlerinle çok tatlısın ve çok güzel oldun. Sana şunu kolyeyi de takmak istiyorum. Arkadaşlar ne kadar havalı oldu. Şimdi mücevher arabamızın içerisini gezelim. Ay bomboş. Bu ne böyle, bunun içi bomboş. Neyse bunların hepsini biz doldururuz arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini koyarız geri kutularımıza. Bunlar hazinelerimiz. Ay ne oluyor be, niye gitmiyorsunuz? Arkadaşlar bence bu kedinin bir gizemi var, bilmiyorum ama. Ay şu çok güzel. Zaten paketi yenileyince, resetleyince tekrardan bizim olabiliyor. Ya çok güzel oldun sen Seval. Çok tatlısın. İnanamıyorum. Şu kediyi al bakalım eline. Ay, çok güzel oldun. Sana yeni muhteşem bir elbise giydirelim. Bunun şeyine daha güzel olur. Hemen şöyle Yıldız Tozu şehrine gidelim ve orada benim ayarladığım elbiseler vardı. Bakalım orada hala duruyorlar mı? Duruyorlarsa çok güzel bir elbise giydireceğiz şimdi Seval Games'e. Arkadaşlar şurada bir elbise vardı. Yeşil. Evet şu çok güzel bir elbise. Şunu giydirmek istiyorum Seval Games'e. Üstüyle daha uyumlu olur diye düşünüyorum. Şimdi gel bakalım. Şunu sana giydirelim. Arkadaşlar bakın gördünüz mü? Daha şık oldu. Çok güzel oldu. Bence bu kıyafetin üstüne bunlar daha tatlı oldular. Şu küpeler, kulağındaki küpeler gerçekten çok havalı duruyorsun. Bakayım şöyle sana. Çok güzelsin. Canım benim çok güzelsin. Evet arkadaşlar, Seval ablanız sizin için diğer gizemleri çözdüğünüzü düşünerek ben sadece bilmediğiniz bir gizemi size gösterdim. Evet arkadaşlar, bir hikayemizin daha, bir tanıtım videomuzun, bir gizem çözme videomuzun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz, hoşçakalın. Mutlu hafta sonları diliyorum size canlarım benim.